on beş Temmuz'da neredeydiniz?
on beş Temmuz'da evdeydik biz.
Yani ne hissettiniz ilk duyduğunuzda?
Ya korku hissettik tabii ki ama şöyle e, birden bir şey anlayamadık ki. Sabaha karşı anladık durumun ne olduğunu, bu şekilde bir darbe yapıldığını. Ama tabii ki onun için çok üzüldük yani.
on beş Temmuz'da buradaydım.
Hı hı, on dokuz Mayıs'taydınız.
on dokuz Mayıs'taydım, evet.
Peki ilk duyduğunuzda ne hissettiniz?
Vallahi ilk duyduğumda yataktaydım ben. Çocuklar saat birde falan <laughs> geldi, uyandırdılar, böyle böyle dedi. Önce inanamadık tabii, sonradan detayları televizyondan öğrenince. Durum bu. Biraz korku, biraz heyecan, ne olacağını, neydi detayını anladığımız zaman tabii işler yerine girdi.
Ben Samsun'daydım. Ee, yatıyordum. Ee, annemden telefon geldi. Oğlum böyle böyle dedi. Ee, Ömer abinin dediği gibi inanmadık yani. Ondan sonra darbe oluyor falan filan. Bu devirde bu zamanda da hani daha darbe mi kaldı gibisinden. Anne öyle bir şey yoktur falan filan. Televizyon açtık baktık öyle. E, gerçekten doğru mu falan filan derken e, indim bakayım dedim. Meydana çıktım ben de bakayım dedim. Ondan sonra baktım gerçekten insanlar meydanlara doluşmuş. Öyle. Sonra baktık gerçekmiş yani.
Ne hissettiniz peki?
Ya insan e, kendinden ziyade çoluğunun çocuğunun e, geleceğinden e, şey yapıyor. Acaba ne oluyor? Yani yine eski şeyler mi yaşanacak hani? Korkular, korkuyorsun sonuçta yani. E, e, demokrasinin elden gidiyor, vatanın elden gidiyor. Yani korkmaz mısın ya? Cumhuriyet elden gidecek, sıkı yönetim olacak.
Duyar duymaz meydana indim ben, evet.
Ne hissettiniz peki ilk duyduğunuzda?
Ne hissettim? Yani böyle bir şeyin olabileceğini e, vicdanen böyle bir şey yapabileceklerini e, hiç tahmin edemedim yani. E, kabullenilebilecek bir durum olmadığını düşündüm.
Ben evdeydim.
Peki ilk duyduğunuzda ne hissettiniz?
İlk duyduğumda çok korktum. Ama ben öyle Ramazan'dı ya, şey hani böyle bir olay olduğunu değil de bir toplu asker öldü diye korktum. Eşimi hemen kaldırdım. Toplu bir ölüm var, sela okunuyor. Sela seslerine uyandım ben. Sabah oluyor hani namaz kılayım dedim. Baktım bir, iki, üç o dedim anne bir değişik bir durum var ki böyle oluyor. Öylelikle sonra işte öyle olayı öğrendik.
E, hasta bir annem vardı. E, ben onun yanındaydım o zaman. E, köyde yaşıyordum. Yani gerçekten e, ürperdim de biraz işin açıkçası. Yani beklenen olmadı. Güzel bir şekilde sonuçlandı.
Buradaydım.
Peki ilk duyduğunuzda ne hissettiniz?
Korktuk, ne işi diyeyim, korktuk. Felaket geliyordu, korktuk. Allah binlerce şükür olsun bugünkü günümüze.
Ee, peki e, korkunuz ne için oldu?
Korkumuz memleket felakete gidiyordu da.
Hı hı.
Hiçbir şansımız yoktu yani. Allah korudu bizi.
Buralardaydık.
on dokuz Mayıs.
Evet.
Peki ilk duyduğunuzda ne hissettiniz?
Üzüldük.
Yani Türkiye gidiyordu da kurtuldu, sevindik.
Köydeydim burada.
Peki nasıl öğrendiniz?
Televizyondan öğrendim.
Ne hissettiniz peki ilk duyduğunuz zaman?
Ya sıkıntılı iş yani. Canımız sıkıldı yani. Üzüldük. Yani o kadar şehitler gitti. Ee, yaralı gaziler oldu. Yanlış bir şey yani.
Bir korku hissettiniz mi?
Tabii ki Türkiye gidecekti yani. Üzüldük hepimiz de yani.
Antalya'daydım.
Peki nereden öğrendiniz?
Sabahleyin öğrendim. Gece hemen gittim meydana. Antalya'daydım.
Ne hissettiniz peki ilk duyduğunuzda?
Vallahi ne Türkiye elden gidiyordu o zaman.
Hı hı.
Ama şükür Allah'ımıza vatandaşımız, milletimiz var oldukça bu bayrağın altında herkes bayrağını, vatanı seven koşa koşa gitmek lazım yani. Gerekiyor çünkü.
Bir korku hissettiniz mi?
Olmaz mı ya? Türkiye gidiyor elden. Şimdi yaşayabilecek miydik acaba? Neredeydik acaba?
Buradaydım.
Peki nereden öğrendiniz?
Televizyondan öğrendim.
Ne hissettiniz peki o anda?
Aa, çok iç acıcı bir şey. Çok üzüldük yani. Bence ya, Türkiye bunu hak etmemiş. Ya, korku ben hissetmesem de oradaki millet hissetti. E, çünkü bizden bayağı uzaktı. E, biz de döküldük buraya meydana. E, sabahladık devamlı. Bir ay boyunca buradaydık, sabahladık.
Eşim söyledi, dedi böyle böyle e, internet haberlerinde işte darbe falan var diyor dedi. Dedim mümkün değil böyle bir şey. Sen dedim yanlış görmüşsündür falan dedim. Çünkü öyle bir ortam yok. İstikrar var. Rahat var. Herhangi bir sıkıntı yok. Durduk yerde böyle bir darbe olacağına ihtimal vermedim tabii. <clears throat> Ondan sonra aşağıya indik tabii. Televizyonu açtık, baktık. T R T'deki spiker e, konuşma yapıyordu. Spikerden e, sıkıntının ne kadar büyük olduğunu yüz ifadesinden anlamıştık zaten. Ondan sonra bir müddet daha izledikten sonra televizyonu <clears throat> dedik artık burada durmayalım. Akrabaları falan aradım. O kardeşim oradaydı. Kardeşimi aldım, oğlumu aldım. Beraber kent meydanına geldik buraya işte.
Biz mi? Tarladaydık.
Nereden öğrendiniz peki?
Baktık televizyonları açtık, baktık ki radyoları on beş Temmuz FETÖ, FETÖ'cüler şey yapmış. Yani hükümet için.
on beş Temmuz'da neredeydiniz?
on beş Temmuz'da Samsun'daydım.
Peki nereden öğrendiniz?
Nereden öğrendim? Oğlum telefon açtı. İnternetten öğrenmiş. Bana da e, tam bir ayaklanma oldu baba ama ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz dedi. Ve daha ilerleyen saatlerde ise televizyondan Tayyip Erdoğan'ın çağrısını duydum.
Peki ne hissettiniz ilk duyduğunuzda?
Çok kötü bir şey hissettim çünkü ben Kıbrıs gazisiyim. Ülkemin parçalanacağını zaten bu böyle bir gelişmenin ben daha önce de olduğunu biliyordum zaten. Ee, bir gelişme vardı ama bu hükümet kaynakları içinde bunu dışarıya vurmuyordular.
Benim oğlumun bir tanesi astsubay olduğu için askeriyede baba böyle bir durum var. Fakat biz engelleyemiyoruz. Kime söylersek büyük rütbeli subaylarımıza söylüyoruz. Onlar diyor bize ki hayır böyle bir şey yok. İşinize bakın. Başka türlü zarar görürsün diye engelliyorlar bizi. Biz diyor askerin içinde bir oynama olduğunu, bir şey olduğunu hissediyorduk diyor. Ama halktan aldığı yetkiyle sokaklara dökülün dediği zaman halk kendi gücünü göstererek buna engel olmuş oldu. Ama e, parlamento engel olmadı. Halk engel oldu. Ve o kadar da şehidimiz oldu.